Adam soruyor ya, diyoruz ki işte beş bin beş yüz lira yirmi beş kilosu, ya ne yaptın sen diyor. Ya babacığım içeriğine bir bak, etiketine bir bak, bu hayvanıma ne gibi yararlar sunacak bir bak. Ondan sonra fiyat pazarlığına girin. Tamam, maliyet çok önemli, maliyet maliyet ama siz kıstıkça maliyeti aslında arttırıyorsunuz. Yani bir hayvanın alması gerekli şeyleri verseniz, ya biz yirmi litreleri konuşuyoruz, yirmi iki litreleri konuşuyoruz arkadaşlar küçük işletmelerde, orta ölçekli işletmelerde yirmi yedi litreleri konuşuyoruz. Elin adamları elli elli beş litreleri konuşuyor. Gözünüzü sevdiğim. Yani biz bu ülkede bir e, maliyet noktasında, iki sağlık noktasında, üç e, barınak noktasında ilerleyemiyoruz. Süt problem oluyor, süt hayvanları kesilmesi gerekiyor deniliyor. Ya niye kesiyoruz süt hayvanlarını ya? Süt problem oluyor, süt hayvanları. Niye biz e, peynirimizi, sütümüzü, kendi ham maddemizi üretir pozisyondayken daha pahalıya alıyoruz? Yani daha geçenlerde e, bir lira e, otuz kuruş mu ne zam yapıldı. Ya yüzde otuz süt ve süt ürünlerine zam yapıldı ya. Yani bu kadar ahlaksızlık olamaz. Bunun maliyeti nedir? Yeme zam yapıldı. yüzde otuz lira, otuz beş lira, kırk lira yapan yeme zam yapıldı. Bunun maliyeti nerede arkadaşlar? Dolar, euro demesin kimse bana. Yemciler dolar, euro demesin. Yani ben de Premix'te dolar, euro ile alım yapıyorum. Şu anda değişen bir şey yok. Kurda da değişen bir şey yok. Yani ben Ocak ayında yaptığım zamla devam ediyorum. Yani beni etkileyecek olsa beni etkiler. Benim bütün her şeyim euro. Yani beni etkilemiyor bu Premix'te. Yani yemciyi nasıl etkiliyor arkadaş? Ben bunu anlamıyorum. Daha geçenlerde İzmir limanından on nokta yedi T L'ye mısır arpa aldı bu yemciler. Şu an piyasada on dört on beş liraya toplanıyor, satılıyor. Yani gözünüzü seveyim. Yani enerji kaynağına da zam yok. Protein kaynağına da zam yok. Premix'e de zam yok. Euro'ya da zam yok. Yani Euro da artmadı. Hani neyine göre zam yapılıyor bu? Hani yüzde otuz, yüzde kırk kar marjlarını artık herkes düşürsün. Hani böylelikle olmaz. Hani şap hepimizi vurdu. Yem fabrikalarında yaklaşık olarak yüzde on, yüzde on beş yem e, şey tonajlarında düşme oldu. Premix'te oldu. Sütçülerde oldu.